Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir içerikle karşınızdayım. Artık Aralık ayı videolarını çekmeye başladım. Önümde gördüğünüz bu tarot destesinde şimdi sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olan arkadaşlarımızı özel karıştırıyorum. Siz sevgili akreplerin Aralık ayı boyunca aşk ilişki durumu nasıl olacak, bunu yorumlamaya çalışacağım efendim. Önce partnerinizin duygu durumunu anlatan, daha sonra sizin duygu durumunuzu anlatan kartlarımı çekeceğim. Şimdi lütfen hem partnerinize hem de şöyle bir kartlarıma yoğunlaşın ve bakalım partnerle ilgili nasıl bir rehberlik sunacak tarot bize. Bu arada evliyseniz ya da bir birlikteliğiniz varsa lütfen bu videoyu izleyip dinleyin. Çünkü bu video ilişkisi olanlara özel efendim. Şimdi herkes hazırsa partnerin duygu durumunu anlatan kartlarımı açmaya başladım siz sevgili akrepler için. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Birebir kendi ilişkinizle ilgili analiz yaptırabilirsiniz. Bunun için Instagram adresim ve WhatsApp hattım videonun açıklama kısmında ekli olacak. Oradan bana ulaşım sağlayabilirsiniz sevgili akrepler. Şimdi partnere gelecek olursak bir kere şöyle bir başlayalım ki içiniz bir <laughs> rahat olsun. Şunu söylemek isterim ki partnerin size karşı olan hisleri, duyguları kesinlikle sağlam duygular, kesinlikle güçlü duygular. Yani eğer ki aklınızdan geçiyorsa ya ben seviliyor muyum acaba ya da işte ben gerçekten hak ettiğim değeri görüyor muyum gibi şeyler, hiç böyle şeyler düşünmeyin. Seviliyorsunuz. Bence buradan anladığım kadarıyla o değeri de görüyorsunuz. Fakat bunu yansıtmayla alakalı partnerin bazı sıkıntıları olduğunu söyleyebilirim. Bu da yüksek ihtimalle karakteristik özelliği olabilir. Biraz böyle çok kafaya takan, genel anlamda hayatı, yani belki işini gücünü okuyorsa okulunu, ailesini, ailesel problemlerini, sosyal çevresindeki statüsünü çok kafaya takan bir partner var karşımızda ve dolayısıyla açıkçası hani böyle çok aşk insanı gibi de değil gibi duruyor. Yani aşk insanı değil derken sizi sevmiyor, istemiyor, değer vermiyor değil. Sadece bunu işte yansıtmada, bunu dile dökmede, bunu size hissettirmede bazı sıkıntılar yaşıyor olabilir. Bu da çok takıntılı bir insan olduğu için ve bazı şeyleri kafaya taktığı için, hatta ve hatta sizinle olan diyaloğunda da çok takıntı yaptığı durumlar olabilir. Aralık ayında da hatta dikkat edin, yine böyle bir şey kafaya takıp kendi kendine belki de size hiç hissettirmeden yine size böyle bir kırılacak, darılacak olabilir. Çünkü bu böyle bir kişilik gibi görünüyor açıkçası. Dediğim gibi hiç böyle problemlerini de çok dile dökmeyen, sizinle çok böyle sizinle ilgili sıkıntıları da sizinle çok paylaşmayan, daha çok içinde yaşayan bir karakter gibi görünüyor. Yine Aralık ayında dediğim gibi Böyle kafaya takacağı şeyler olabilir ama bunu kendi içinde çözmeye çalışacak ve hatta çözecektir de. Ama size duygusal olarak bağlı mı? Bağlı. Değer veriyor mu? Veriyor. Fakat gelin görün ki bunu işte size göstermekten yana bazı sıkıntılar yaşıyor. Bu da eminim ki sizin çok hoşunuza giden bir durum değildir. Kimsenin gitmez çünkü. Şimdi tabii sizinle ilgili kartları da açacağız ama bir konuda da uyarmak istiyorum sizi. Biraz hassas olacak partneriniz Aralık ayında. Bu birçok burçta çıktı bu arada. Bakın şimdiye kadar çektiğim videoların 3'te 2'sinde bu çıktı diyebilirim. Yüksek ihtimalle gökyüzü hareketleriyle ilgili bir durum. Alıngan olacak sizin de partneriniz. Çabuk alınacak. Daha önce mesela kafaya takmayacağı şeyleri kafaya bu süreçte takabilir. Daha çabuk size alınıp darılabilir. O sebeple bu konuda dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Maddi anlamda da aynı zamanda partnerin eli güçlenebilir. Çalışıyorsa işinde başarı alabilir, maaşa zam gelebilir, kendi işini yapıyorsa işini büyütebilir, çalışmıyorsa artık hani Aralık ayında bir işe başlayabilir. Ya da birinin eline bakıyorsa, yani ailesi sayesinde vesaire böyle birisi sayesinde geçiniyorsa o kişinin ona desteği artabilir. Yani maddi anlamda da güçleneceği bir ay olacak gibi görünüyor. Fakat yine bir konuda sizi uyarmak istiyorum sevgili akrepler. Partnerin aklına sizinle ilgili girmeye çalışan biri var. Bu şimdi size şöyle düşündürtmesin, hayatında başka biri mi var? Hayır, bundan bahsetmiyorum. Tabii ki bazılarınız için bu da mümkün olabilir ama burada benim söylemeye çalıştığım arada bozgunculuk yapan biri, size karşı partneri dolduran biri, sizin size karşı hislerinde onu soğutmaya çalışan biri. Bu ailesinden biri olabilir, bu bir arkadaşı olabilir. Yani sizinle alakalı kesinlikle onu doldurup böyle hani ayrılın diye yüksek ihtimalle uğraşıyordur tabii ki. Yoksa niye böyle bir şey yapsın ya da ne bileyim işte tartışın, kavga edin diye yapıyordur yüksek ihtimalle. Yine bu kişinin varlığını Aralık ayında hissedeceksiniz. Partner bunu anlamıyor. Gizli düşman diye derim ben böylelerine. Hani böyle niyetini anlamıyor daha doğrusu. Açıkçası ara ara o kişinin sözlerinden de etkilenmesi söz konusu olabilir diyor. Bu konuda da dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Ve hemen sizin duygu durumunuzu anlatan kartları çekmek isterim. Lütfen yine kartlarıma konsantre olun bakalım. Sizinle ilgili tarot nasıl bir rehberlik sunacak bizlere.
Bu arada bir bilgilendirme de yapmak istiyorum. Önemli bir bilgilendirme. Lütfen burayı atlamayın. Burayı dinleyin. Benim birebir yaptığım sevgi bağı çalışmaları var arkadaşlar. Sevgi bağı çalışması nedir? Çiftler arasındaki uyumu arttırmak için, partnerin size daha çok ilgi, alaka göstermesini sağlamak için yaptığımız bir çalışma. Büyü vesaire asla değil. Lütfen böyle düşünülmesin. Tamamen bir meditasyon çalışması. Hatta böyle yeni ayrılıklarda partnerin size adım atmasını da sağlıyoruz bu çalışmayla. Yaptığım çalışmaları ve aldığım dönüşleri, güzel dönüşleri Instagram'da zaten paylaşıyorum. Orada da adım Telveci Kız. Öne çıkanlar kısmında bulabilirsiniz. Oraya da bir göz atıp fikir sahibi olabilirsiniz. Ve ben de ilgilenirim bu çalışmayla diyorsanız yine WhatsApp üzerinden benden bilgi alabilirsiniz sevgili akrepler diyerek sizin duygu durumunuzu anlatan kartları açmaya başladım. Bu arada bu gizli düşman durumu sizde de var, bilginiz olsun. Yani biri yine biri sizi de partnere karşı dolduruyor olabilir. Sizin de sizi de etkilemeye çalışan biri olabilir. Bu aynı kişi de belki de olabilir. Ortak bir arkadaş olabilir. Yani sizin de eteğinizde çünkü çıktı. Yüksek ihtimalle aynı kişi olabilir. Ortak bir tanıdık, aileden biri, böyle fesatlık yapan birisi, birbirinizden soğuyun diye size başka konuşan, ona başka konuşan birisi var gibi görünüyor. Sizde de çıktı. Siz de lütfen aynı partnerin dikkatli olacağı gibi siz de lütfen dikkatli olun. Yani kimsenin dolduruşuna gelmemeye çalışın ki hani öyle bir durumda olmuyor gerçi ama ne gerek var öyle insanlara, bence hiç ilişkinizle alakalı yorum bile yaptırtmayın. İlişkide bu her ne kadar araya girmeye çalışanlar olsa da, her ne kadar arayı bozmaya çalışanlar olsa da çok şükür ki böyle bir durum söz konusu olmayacak. Aksine birbirinize daha iyi kenetleneceğiniz bir ay olacak Aralık ayı sizin için diyebilirim. <clears throat> Hatta ve hatta ilişkide bazı kadersel durumlar bile yaşanabilir. Yani uzun süreli bir ilişki ise bu evlilik artık konuşulmaya başlanabilir. Bir flörtse artık daha böyle ilişki içinde olduğunuzu hissedebilirsiniz. Evliyseniz evliliğiniz level atlayabilir. Sorunlar varsa bunlar konuşulabilir. Ama tıpkı siz de partner gibi siz de hassas bir dönemden geçiyorsunuz. Sizde de çok küsme eylemi çıktı. Yani en ufak bir şeye gönül koyma, en ufak bir şeye arkanıza dönme, küsme durumu çıktı. Siz de lütfen bunu dengede tutmaya çalışın. Yani partnerde dedim ya, bir alınganlık, çabuk kırılma, kafaya takma gibi şeyler çıktı. Sizde de benzeri, yani sizde de aynı etkiler var aslında. Böyle küsme, alınma, darılma etkileri sizde de çıktı. Hatta ve hatta sizde bir de üzerine bir asabiyet durumu da çıktı. Çabuk sinirlenmek, partnere çabuk öfkelenmek, belki de onun tepkilerinden kaynaklı, onun yaklaşımından kaynaklı çok daha dolu dolu tepkiler verme, agresiflik anlamında söylüyorum, mevcut. Aman gözünüzü seveyim, sakinliğinizi <laughs> korumaya çalışın. Gönül bağı gayet yerinde. Dediğim gibi bu tür şeylere, ufak tefek şeylere takılmazsanız, kişisel algılamazsanız, gereksiz alınganlık, darılganlık yapmazsanız, ki bunu karşılıklı olarak söylüyorum, ve o arayı bozmak isteyen kişiye paye vermezseniz ilişkiniz zaten level atlayacak gibi duruyor. O yüzden siz de lütfen dengeli gidin. Siz de kendinizi kontrol altında tutmaya çalışın. Öfkenizi kontrol altında tutmaya çalışın efendim. Güzel bir süreç olması için ilişkinizde daha iyiye doğru ilerleyebilmeniz için her ikinizin de biraz daha böyle kontrol altında tutulmaya, kendini kontrol altında tutmaya ihtiyacı var ve karşılıklı olarak birbirinizin hatalarını belki de biraz böyle kapatmaya ihtiyacınız var gibi görünüyor sevgili akrepler. Parayla ilgili de bu arada sizde de güzel gelişmeler var. Tıpkı partnerde olduğu gibi belki de partnerin hayatındaki o parasal yükseliş bir şekilde sizin de hayatınıza dokunacak gibi görünüyor efendim. Bu da yine güzel gelişmelerden biri. Bu arada tabii ki bunun genel bir açılım olduğunu ve genel açılımlarda %100 nokta atışı yapmamızın elbette ki mümkün olmadığını da sizlere ben bir kez daha hatırlatmak isterim. Bu noktada hep ne diyoruz? Bilen arkadaşlar mutlak ve mutlak yükselen burçlarını, hatta mümkünse ay burçlarını da dinlesinler ki kendileri adına daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler efendim. Evet, bu açılımla ilgili benim söyleyebileceklerim şimdilik bu kadar. Dilerim ki iyi bir rehberlik sunabilmişimdir sizlere. Burada olduğunuz için her birinize çok teşekkür ediyorum. Bir suçlisan ettiysem ki eminim etmişimdir. Her birinizin affına sığınarak sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum efendim. Hoşça kalın.